Alo Eda'cığım. Ben de seni çok özledim. Görüntülü mü arayacaksın? Yok arama görüntülü. İstersen ben geleyim size geleyim. Ev müsait değil. He. Fotoğraf mı atacaksın? <laughs> Atma. Boydan mı atacaktın? İstemiyorum ben senin bildiğin erkeklerden değilim. Niyetliyim ben. Allah kahretmesin ya.
Niye ağlıyorsun lan?
Abi vallahi paramız yok, interneti ödeyemedik.
Anladım oğlum ben.
Oğlum bu hal ne lan?
Ne bileyim bunları buldum, kombin yaptım. Kötü mü olmuş?
Kombin değil, F tipi cezaevi gibi olmuşsun.
Çok mu kötü ya?
Çok kötü, giyme bunu.
Ya çok iğrenç değil mi rengi falan?
Anne, sen ne yapıyorsun?
Makine bozulmuş, onu tamir ediyordum.
Daha çok savaş açmışsın gibi duruyor.
Dalga geçme ya. Elime ne geçtiyse onunla tamir etmeye çalışıyorum.
Oha babama bakın bir şeyler almış, saç bile ektirmiş.
Lan ne saç ektirmesi? Bir aydır sizle görüşmüyorum, saçım uzadı.
Baba sen alışveriş mi yaptın?
Evet kızım. 30 yıl sonra ilk defa kendime bir şeyler aldım. Ne kadar güzel bir şeymiş ya alışveriş yapmak, değil mi?
Maşallah.
Nasıl buldun kombinimi?
Yani renkler tırt bence ama güzel.
Hiç önemli değil. Bütün renklerden aldım zaten. Tane tane, teker teker hepsinden. Oğlum, sen ne yaptın? Nasıl gidiyor matematik ödevleri?
İyi baba. Güzel, ödevlerimin hepsini yaptım. Matematik bile ne bitti.
O da bitti he?
Bitti.
Peki oğlum, o zaman soruyorum sana. Asal sayılarla doğal sayıları birbirinden ayıran fark nedir?
Hiçbir fark yoktur. Ben senin gibi sayı ırkçılığı yapmıyorum. Asal doğal hepsi bizim sayımızdır.
Vallahi salak bu çocuk ya. Bir gıdım ilerleme yok yani. Bir aydır görmüyorum ama. Gülüm, sana ne oldu kız? Senin elinde niye balta var?
Şimdi makine bozulmuştu. Ben de onu yaparken bunu elime geçirdim. İşte yapmaya çalışıyorum.
Daha çok makinayı tehdit ediyor gibisin ya. Baltayla ne işin var Allah'ını seversen ya.
Bakalım halledeceğiz ya.
Edeceğiz.
Edeceğiz.
Her şey yolunda diyorsunuz yani.
Yolunda tabii ki.
Her şey çok yolunda.
Tamam. Kızım şunları benim dolabıma koy. Biraz da benim kombinim olsun değil mi?
Olur baba, sen nereye?
Ben biraz çıkayım da para harcayayım.
Alışverişe mi yine?
Alışveriş ya. Ne alışveriş? Arkadaşlarla okey oynayacağız. Hem de otomatik masada.
Parası var ama hala vizyonu yok.
Biz de mi dışarı çıksak? Ya da boş ver, bugün maç var değil mi? Şöyle evde mis gibi oturup maçımızı izleyelim.
Ya ne maç anne, sevmiyorum.
Hadi bakalım.
Tatlı da yapayım değil mi ben?
Yaparız.
Yani çayımızı da alalım, öyle uzanalım ya.
Tatlı da yaparım. Oh!
Oh!
Her şey çok güzel diyorsunuz yani.
Çok güzel, mis gibi.
Mükemmel yani. Hiçbir problem yok.
Mükemmel. Yok.
İyi. Gideyim de otomatik masaya oturayım.
Ceket çok kötü. Her şey
Çok kötü durumdayız.
çok kötü durumdayız.
2 ay sonra.
Şuraya bak. Selamun aleyküm.
Ben ne kapıcıyım ya? Hep kapıcıyım lan.
Evet, aleykümselam Bayram.
Vallahi kapıcı da kapıcı, kapıcı.
Sen birkaç apartmana birden kapıcılık yapıyorsun herhalde.
5 apartmana birden bakıyorum ya. Şu kostümle 3 saattir bekliyorum biliyor musun?
Evet, haklısın Bayram abi. Senin işin de zor.
Vallahi zor ya. Şş, ablan evde mi lan?
Evde çağırayım mı?
Çağır çağır.
Gülcan koş.
Hoş geldin Bayram abi.
Hoş bulduk. O, istemiştin ya kıyafet.
Ay Allah razı olsun.
Eskileri onu getirdim.
Gülcan bırak onu. Paramız yok artık.
Hayır ver lan salak bakacağım. Ha eski kıyafetler değil mi abi?
Ha, eskiler.
Abi bebek zıbını ya bu.
Ya vallahi bizim kızın eskisi bir bu kaldı. 2 yaşında ya.
Tabii.
Normal yani. Bir bu eskisi kaldı. Ne yapayım yani?
Tamam olur. Siparişler nasıl? Geldi mi?
Siparişler yok. Bakkala borcunu ödemediğiniz için siparişleri vermiyor. Aidatı da 2 aydır ödemiyoruz.
Ödeyemiyoruz abi. Babamız yok bizim.
Ne ajitasyon yapıyorsun lan? Tamam, bu aylık benden olsun.
Vallahi mi? Sana baba diyebilir miyim?
Lan oğlum benim kızım bile bana baba demiyor.
Abi çok normal. 2 yaşında değil mi? Nasıl desin?
Aa lan ben de niye konuşmuyor diyorum ya. Beni mi yadırgadı diyorum ya. Kızım benim ya.
Bundan crop olur mu böyle? Ha? Anneme bir sorayım ben.
Sanmam. Annemiz yok ki biz.
Ya oğlum sus! Sus zaten drama yaşıyorum şu an. Anne! Aa. Anne ne oldu?
Saçımı kendim boyayayım dedim.
Boyarken kaydırma mı yaptın anne?
Ya ne bileyim kuaföre gitmeyip kendim boyayınca bu hale geldi.
İmo'ya dönmüş. İmo'ya. Ya çok çok eski.
Çok eski moda. Oha babama bak, 2 ay bizimle görüşmedi. Boyu uzamış, zayıflamış, yakışıklı olmuş.
Saçmalama gerizekalı. Kendime asistan tuttum.
O daha kötü.
Orhan Bey, aracınızı park ettim.
Evet.
Bu arada Ali Koç aradı, yatırımlarınız için sizden haber bekliyor.
Üf, o da 2 haftadır arayıp arayıp rahatsız ediyor zaten ya. Tamam sen git arabaya, ben geliyorum.
Tamamdır efendim.
Hadi bakalım.
Baba sen nasıl böyle oldun?
Ya size harcamadığım paralarla böyle oldum işte kızım. Size harcamadığım paralarla kendime araba aldım, asistan tuttum. Acun'a borç bile verdim.
Babacığım beni böyle oğlun olarak değil de bir dilenci olarak görüp para verir misin?
Lan yürü git. O ne lan? Oğlum o reflektörü niye evin ortasına koydunuz? Götürün arabaya koyun onu.
Annem o.
Anam! Nurten ne oldu kız sana?
Sensiz mahvolduk hayatım. Çok kötü durumdayız.
Öyle mi?
Baba bayağı kötüyüz. Yani bak temiz kıyafetim bile kalmadı. Bırak yeniyi baba.
Anladınız şimdi değil mi kıymetimi?
Anlamaz olur muyuz baba?
Anlamaz mıyım?
Senin kredi kartının gölgesi yetermiş.
Yeter.
He. Değil mi? Bundan sonra öyle gereksiz harcamalar yapmayacaksınız değil mi?
Bak bedava verseler bana kıyafetleri onlara bile tenezzül etmeyeceğim baba, yemin ederim.
He.
Ben bir daha öyle oyuna para mara harcamayacağım.
He.
Ben de asla kuaföre gitmeyeceğim.
Sen git.
Bir kere, tamam.
Git. Çok da şey yapma sen yani çünkü.
Bir kere daha gidelim.
Bir git yani. Hatta buna 7 kere falan bile gidilir.
Gerçekten.
Tabii tabii. Rahat olun.
Tamam.
<laughs>
Kusura bakma baba, biz sana hep banka muamelesi yapmışız.
Evet.
Sen dağ gibi adamsın be baba bizim.
Sen bizim evimizin direğisin be.
Neyse.
Gelin lan gelin şöyle bir sarılalım.
Canım benim.
Hadi mutlu aile tablosu.
Baba.
Babam benim. Babam.
Kızlarım.
Babam.
Oh.
Yeni mi bunlar?
Oh.
Güzelmiş.
Ya ne olacak?
Ay nasıl güzel.
Sonuçta zaten para dediğin aile için harcanmaz mı değil mi yani?
Değil mi?
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Değil mi? Doğru, aile için. O zaman ben şöyle arabanın anahtarını alayım, bir iki turlayayım, olur mu baba?
Heh, baba şurada bir nakit var. Bunu da ben aldım arkadaşlarla.
Ben de şuradan şöyle kart alayım, kuaföre gideceğim.
Ya. Yani
Ben sizi bırakırım abi.
Ay, o bizi bırakacak, merak etme.
bir şey söyleyeyim. Lan arabada benzin yok. Kredi kartının limiti doldu. Yapacak bir şey yok. Üçüncü bir ek işe gireceğiz. Sonuçta babalar aileleri için vardır.